Sprunki. Evet, ilerledikçe korkunçlaşan oyun olan Sprunki artık bir garip, farklı. Sprunket. Yani bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Bana çok fazla Sprunket oyna diye yorum geliyordu ve ben de erteliyordum. Ama bugün oynayacağız. Şuna eminim ki bu en garip Sprunki modu. Eğer ki daha fazlasını çekmemi isterseniz ve bu tarz Sprunki videoları yapmamı devam etmemi isterseniz videoyu aşağı kaydırın ve abone olup yanından like atın. on iki bin beğeni bekliyorum. Eğer bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Bu yüzden like'lara abanın. O zaman hazırsanız bir Sprunki'de bir bakalım değil mi? Hadi gelin. Evet, Sprunket karşınızda. Yani bu modeller abi hiçbir şey diyemiyorum yani <laughs> çok. Bu ne abi, bu kadar burada ek karakterler var, üstte de ek karakterler var ve burada gördüğünüz tüm Sprunki karakteri burada ve bu, Allah ne oluyor? Abi Black ekleyince az önce ne oldu? Abi videoyu sakın ama sakın sardırmayın Black eklediğimde ne olacağını görmek için. Ben de bilmiyorum. Size şöyle söyleyeyim, Sprunket hakkında hiçbir şey bilmiyorum, hiç araştırmadım. O zaman ilk karakteri ekliyorum. Orun'u ekliyorum. üç, iki, bir, go. Bu ne oğlum? Sanki düşük bütçeli Sprunki veya Paint'ten çizilmiş Sprunki gibi geliyor ki bunlar zaten Paint'ten çizilmiş. Ayrıca şu Black'i gerçekten çok merak ediyorum. Videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Bu bonus karakterleri eklemeyeceğim çünkü hikayeyle tamamen alakasızlar. Bizim normal karakterlerimizi ekleyeceğim. O zaman abi Ready, Rodi. Bakalım onun modeli nasıl? Çünkü Orun'a baktığımızda çok garip. Boom. O Rodi'ye bak. Tıp tıs tıp tıs. Abi Rodi bir garip, tamam mı? Orun ondan da garip, böyle bir garip bakışı var. Yani <laughs> bu tipler ne kardeşim ya? O zaman Clark. Evet, evet Clark gerçekten böyle duruyor. Abi tüm karakterler bir garip. Sesi kısacağım biraz, bu ne? Yani şu an Paint'te yapılmış Sprunki oyunu gibi hissediyorum. O zaman bu kimdi? Bunu bekleyelim. Aa, robot, Fanbot. Fanbot. Evet. Tıp tıs tıp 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 tıs tıp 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 tıs. Garip bir şarkı çıkacak gibi. Sözler değişik. Vinaria. Oo, Vinaria hala. Vinaria hala şu çiçeğini eksik etmiyor abi. <laughs> Sesi nasıl? Tıs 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 tıs. Ses çok kafa ağrıtıyor. Siz ikiniz gidin ya. Abi dokununca ışınlanıyorlar direkt. Yemin ederim sağır oldum az önce. O zaman abi Grey. Evet. Grey'e bak, bu ne? Bu nasıl Grey? <laughs> Bu nasıl Grey? Aa, kafamda yandan çıktı. Dur. Grey'in abi tipi bir garip ve sesi de bir garip. Gözleri beyaz oluyor, şuna bak. Şapkamı beğendiniz mi bu arada arkadaşlar? Nasıl şapkam? O zaman abi bu şapka özel bir like atın yorumlara. Bir de yılbaşıyla alakalı yorum yazın. Evet. Şifre olsun, bilmiyorum. İleride bir şifre daha vereceğim. Video sakın sardırmayın. O zaman o zaman Kovalı. E, bu ne? Bu tip ne? Dur, Kovalı'yı şuraya koyacağım. Kovalı'ya bakın. Abi her şey çok garip bu modda. Her şey aşırı garip. O zaman o zaman bu kim? Ha şey. Dın dın böyle o değil mi? O abi tüm karakterler değişik. Bu ne? Ay.
Tüm hepsinin sesi değil. Deli manyak nasıl abi? Deli manyağa bak. Deli manyağa bak. Aynı ses çıkarıyor. Biraz benzer ses çıkarıyor deli manyak. Şu tiplere bak. Ben şeyi merak ediyorum. Simon'ı merak ediyorum sesi nasıl diye. Çünkü orijinal melodi lazım bize. O zaman ikinizi gönderdim. Simon gelsin. Lan Simon değil bir şey. Güneş. Aa, güneş dönüyor. Çok iyi. Güzel şarkılar. Dıp tıs dıp tıs. Yeah. O zaman Durple. Evet. Durple biraz korkunç. Durple Catnap'e benziyor. Oo. Güzel şarkı. O zaman abi hanginizi çıkarıyoruz? Ee, Radi'yi çıkardık. Grey'i çıkardık. Ve tatlışı bir ekleyelim. Tat... Bu ne lan? Fil, file benzemiş. Yo, fil de alakası yok. O zaman, o zaman abi bu kim? Ha, bunları ekledik. Tatlış eklemedik sanırım. Tatlış es geçtik. O yüzden buradan devam, buradan devam. O zaman ağaç. Oo, ağaç bayağı kaliteli arkadaşlar. Modeller gerçekten kaliteli gibi duruyor yani. Şuna bak. Ağaç git. Şurayı biraz boşaltalım. Tamam, buradan devam edeceğiz. Buradan devam edeceğiz. Simon orijinal melodi bir... Biraz orijinal melodi değil gibi ama Simon'ın tipi gerçekten garip. Turkcell bir tane bir şey vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Böyle maskotu vardı. Unuttum ismini. Ona benziyor. O zaman Turner. Oo. Turner sanki farklı bir evrenden gelmiş gibi arkadaşlar aynı. Bir şey duydum der gibi yapıyor böyle. Sanki bir şey duymuş da böyle yapıyor. O zaman bilgisayar, bak bilgisayar merak... Lan bilgisayar alınca şaşırıyor. Bak. Oo. Hey ben Sprunki gibi hisse... Ne? Hey ben çok Sprunki hissediyorum ve sadece ritmi hissed... Ne diyor ben okuyamıyorum, dur. Bizimle birlikte yalnızca şarkı... Yalnızca bizimle birlikte şarkı söylüyor. Ne diyorsun? Bak şurada da bak. Bak alırken şaşırıyor, koyduktan sonra mutlu oluyor. <laughs> O zaman Grey var mıydı Grey? Grey yok. Turner'ı çık... Yok. Şu ikisini çıkardık. Yer açtık, yer açtık, yer açtık. O zaman Grey ekleyeceğim. Grey'in yanında Venda. Evet. İkiliyi tekrardan ekledik. Venda'ya bak. Hey. Hey. Sesi böyle. Hey. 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 O zaman, o zaman Pinky. Lan Pinky'ye bak. Çok tatlı. Pinky bir tane kurdelesi var şurada. Öyle duruyor. Oo. Çok mutlu. Herkes çok mutlu. Şu hardal ne la? Oo. Hardal adam. <laughs> Peki bu ne? Bonusları eklemeyecektim ama garip garip şeyler var. Bu ne? Oo, oo.
Shorty cute and her circle too.
Bu ne?
Told her get a friend.
Herkes rap yapıyor, rap yapıyor şu an bu adam.
She gon' make me slide with my dog like I, I was never.
Git. Lan susmuyor. Bu ne? Abi bonus karakteri iyi ki eklemişmiş. Tiplere bak. O zaman Jevin. Oo, Jevin birazcık açık renk olmuş. Normalde daha kapalı bir maviydi. Sesi nasıl?
Dün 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 dün. Tek bir tek seslerine bakamıyorum bu arada. O zaman yapma zamanı geldi mi? Şuraya getirince bak renk, renk değişiyor, fark ettiniz mi? Grey'i çıkarıyorum. Ve herkes şu anda like atsın. Karakter deliriyor, şuna bakın. üç. Şu an bak iki demeden önce herkes like atsın ve abone olsun. iki, bir, go. Ne oluyor? <gasps> Bu ne? Sprunket yani troll versiyonu bile korkunç, şuna bak. Abi gözükmüyor, sığmıyor şuraya. Aa, bu ne? Neyi açtım ben? Abi oruna bak. Oruna bak. Gözleri şey. Abi bu tipler ne? Oyunun troll hali bile şey yani şu şuradaki arkadaşlar ışıklar sizi rahatsız ediyorsa videodan çıkabilirsiniz bu arada. Çünkü rahatsız edici gelebilir gözlerinize. Rahatsız olanlar çıkabilir. Peki Clark? Şuna bak. Oğlum Sprunki'nin troll versiyonu olan Sprunket bile böyleyse yani bu modlarla da arkadaşlar Sprunki'nin kendi mod yapmamı isterseniz, Sprunki'de kendi bir mod yapmamı isterseniz yorumlara yazın ve on beş bin like'da kendi modumu yapacağım. Herkes like'lara abansın. O zaman sen gel bakalım. Herkes üzgün bak ama diğerleri gibi değil bu. Diğerlerine baksanıza gitmiş bitmiş. Bu sadece üzgün. Bu sadece üzgün. Minaria. Minaria da gidici. Minaria da gidici. Seni bir çıkaralım. Minaria'ya bak. Şöyle kafasını sallıyor. Sen devam et, sen devam et. O zaman, o zaman abi kim? Grey. Grey'i merak ediyorum. Grey yaratığa dönmüş müdür? Aa yok. Grey normalde böyle geriliyor. Normalde gergin oluyor. Evet. Kafa sallıyor. Çok gel yani biraz gerilmiş. Şunlar gibi değil Allah'tan. Ama iyi, iyi, iyi bence. O zaman Kovalı. Kovalı'nın kovası gitmiş. Kovalı'nın kovasını almışlar. Hayır ve deli manyak. Ve yanından da bu arkadaş. İsmini unuttum. İsmini yazın bu adamın. Şu an anlayamıyorum kim olduğunu, ismini yazın. Lime'ın yanında Geralt mıydı? Geralt mıydı? Bir yorum Geralt, Geralt. Abi bu arada deli manyak robota dönmüş. fnaf karakteri misin kardeşim sen? fnaf demiş arkadaşlar, iki bin yirmi beşe girdiğimizde bir fnaf videosu atacağım. Güzel olacak, uzun olacak. Oynanışlı oynanışlı güzel bir şey olacak. O zaman, o zaman kim kaldı? Tatlış karakterimiz mavili. Bunun ismi ne ya? Bunun ismini bilmiyorum. Bak mavili mavili diyorum, tatlış diyorum. Yeni karakter eklemek için. O zaman Güneş. Güneş kaymış biraz. Detone oldum, onu çaktırmayın da güneş kaymış biraz. Şuna bak. Bu ne lan, T R T çocuk sesi, reklam şey sesi mi? Durple delirmiş. Durple delirmiş. Durple merhaba. E Abi. Hayda lingo. Hayda lingo. O zaman, o zaman ağaç. <gasps> Oğlum ağaç Black'e benziyor. Bu ne? Ağaç Black'e çok benzemiyor mu arkadaşlar? Gitme ya da sen burada kal. O zaman sen gel. Ve Simon. Simon gözü şu kadar gözü var. Göz aralığı var. Abi ikinizi çıkaralım. Turner, Turner sen iyisindir diyecektim. Sen de gitmişsin abi. Herkes gidiyor, bu ne? O zaman bilgisayar. Bilgisayar iyi. Bilgisayar normal. Değil. Değil. Ha, they are all date normal şarkı. O zaman, o zaman abi ben de eklemem lazım. Git.
Wenda gel bakalım. Oo, Wenda delirmiş. Wenda delirmiş. Ne diyor lan? Bir şey diyor. Ne diyor? Abi herkesi bir atıp Wenda'yı dinlemek istiyorum. O gülüyor. Gülüyor lan, şeytanice gülüyor. Seni sen gel, sen şurada dur Black. O zaman Pinky. Pinky ağlıyor. Ve gözleri yine diğerleri gibi. Ağlıyor ama. Abi ne garip mod. E, şu ana kadar oynadığım en garip Sprunki mod olabilir arkadaşlar bu arada. Bir şey merak ediyorum. Rap, rapçi ne yapıyor? Dur, rapçi şu muydu? O rapçi bile şok olmuş.
Book smart, I money smart, makes me more intelligent.
Ama hala rap yapıyor.
Call me Mister I got hella bands.
<laughs> Hala devam ediyor. O zaman Jevin. Jevin'e bakın. Herkes bir garip arkadaşlar. Bu ne biçim bir mod? Nasıl bir mod? Jevin sesi nasıl? Normaline biraz daha benzetmişler. İlk halinde böyle değildi. Normalinde pardon. İlk halinde biraz daha farklı mevzusu vardı. İkinci halinde, ikinci aşamasında normal haline göre var benzerlikler. Şuna bak. Abi Black'in yüzünü görebilir miyiz? Galeride. Bak karakterleri görüyoruz. Bu ne? Abi Black yok. Şunu kapatsam. Nasıl göreceğiz Black'in yüzünü? Nasıl göreceğiz? Bu ne? Bu mu? O bunlara ne olmuş? Herkes delirmiş. Herkes delirmiş. Bu nasıl mod? Arkadaşlar bu modu kim önerdiyse, kim önerdiyse modu like atsın.